İyi ki sen.
Harikasınız ya. Ömür boyu bir kere daha mutluluklar diliyorum. Var olan var olan diye bağırıp da darısı bekarların başına dedim.
Ay benim başım ayol.
Ne zaman? Hayırlısıyla.
Beyefendiye sormak lazım ne zaman.
Nerede eniştemiz, nerede enişte?
Enişte! Enişte! Gel bakalım enişte.
Enişte bu gece evet.
Enişteyi sıkıştırdık.
Al kardeşim, mikrofon sende.
Abi girme, abi girme. Ne yapıyorsun abi?
Reis çok giriyorsun. Girmeyin arkadaşlar.
Girmeyin, girmeyin arkadaşlar, sahneye girmeyin.
Oo.
Şaka.
Bir teklifini et o zaman.
Benimle evlenir misin?
Hayatımın en büyük şokunu yaşıyorum. Ölene kadar, sonsuza kadar, son nefesime kadar. Şu boğazın denizi beni alsın, yutsun. Sonsuza kadar evet ya. Evet, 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 evet.